Scrum, Extreme Programming, Kanban, Dynamic Systems Development Method, Feature Driven Development, Crystal Clear, SAFe, LeSS popüler çevik yöntemlerden birkaçı. Çevik yöntemler olarak tanımlanan bu yöntemlerin her biri Çevik Manifesto'da yer alan değerler ve ilkelerle uyumludur. Hepsi aynı değerler ve ilkelerden yola çıkılarak geliştirilmiş olduklarından yöntemlerin önerdikleri, içerdikleri uygulamalar da büyük ölçüde benzeşmektedir. Örneğin Çevik Manifesto'da yer alan iş süreçlerinin sahipleri ve yazılımcılar proje boyunca her gün birlikte çalışmalıdırlar İlkesi Scrum dediğimiz yöntemin içerisinde Product Owner yani ürün sahibi dediğimiz bir rol ile sağlanmaya çalışılırken Extreme Programming dediğimiz yöntemin içerisinde On-site Customer yani sahadaki müşteri rolü ile somutlaştırılmıştır. Yöntemler arasındaki temel farklılık yöntemin tanımladığı, diğer bir deyişle beraberinde getirdiği uygulama, rol, eser, döküman, kural, politika, toplantı ya da araç sayısındaki farklılıktır. Bazı yöntemler daha az sayıda uygulama, rol, eser, döküman tanımlarken her takımın kendisi için neye işe yaradığını kendisinin bulmasını bekler. Bazı yöntemler ise daha fazla şeyi tanımlı olarak beraberinde getirir. Bu noktada yöntemleri birbiriyle kıyaslamak için bir sayı doğrusundan faydalanabiliriz. Bu sayı doğrusunun iki ucunu kuralcı yöntemler ya da daha fazla sayıda şeyi bizim adımıza tanımlayıp bunların kullanılmasını zorunlu tutan yöntemler, diğer ucunu ise adaptif yani hangi pratiklerin kullanılması gerektiğini takıma bırakan, takımın kendisi için doğru olan pratikleri yöntemin içerisine yerleştirmesini bekleyen e, yöntemler şeklinde e, sınıflandırabiliriz. Bu sayı doğrusu üzerinde aslında iki uçta çok fazla işimize yaramayacaktır. Neden? Her şeyi bizim adımıza düşünüp yaratıcılığa hiç yer bırakmayan bir yöntemden de çok büyük bir fayda elde edemeyebiliriz. Benzer şekilde bize hiç yardımcı olmayan, hiçbir şey tariflemeyen, sen ne istiyorsan onu yap diyen yöntemler de aynı şekilde bizim için çok büyük bir değer yaratmayacaktır. Bakıldığında Agile yöntemler dediğimiz Agile şemsiyesinin altında geçen yöntemleri böyle bir sayı doğrusunun üzerinde aslında ifade edebiliriz. Kanban dediğimiz yöntem oldukça adaptif bir yöntemdir. Kanban içerisinde çok az sayıda aslında pratik ya da kural, araç tanımlamaktadır. İş sürecinin görselleştirilmesi, üzerinde çalışılan iş sayısının limitlenmesi, bununla birlikte işin toplam teslim süresi dediğimiz lead time'ın düşürülmeye çalışılması gibi çok basit birkaç tane tanımladığı aslında uygulama var Kanban'ın. Bu anlamda oldukça adaptif, yani ne istiyorsan onu yap dediğimiz tarafa oldukça yakın bir yöntem olarak geçiyor. Bu yöntemlerden çok popüler olanlarından bir tanesi Scrum. Scrum Kanban'a göre biraz daha sayı doğrusunda kuralcı olan taraf, tarafa yakın olan bir yöntem bakıldığında. Çünkü içerisinde tanımlamış olduğu, bu eğitim kapsamında da inceleyeceğimiz bir takım roller, bir takım eserler ve bir takım etkinlikler olduğundan bahsedebiliriz. Hatta bu parçacıkları birbirine bağlayan bazı kuralları da Scrum'ın beraberinde getirdiğini söyleyebiliriz. Scrum bu anlamda Kanban kadar az sayıda şey tanımlayan bir yöntem değildir. Biraz daha sayı doğrusunda bu tarafa doğru geldiğimizde, yani kuralcı yöntemler tarafına geldiğimizde şurada karşımıza mesela Extreme Programming'in çıktığını görebilirsiniz. Extreme Programming daha çok yazılım takımları için aslında anlamlı bir yöntem ve içerisinde Pair Programming gibi, örneğin Test Driven Development gibi, Continuous Integration gibi aslında yazılım takımlarının nasıl daha efektif yazılım üretimi yapabileceğine dair bir takım mühendislik pratiklerini içerisinde barındıran, çok daha fazlasını da sayabiliriz. Hatta refactoring gibi ilave edebileceğimiz bazı şeyler de var. Extreme Programming, Scrum ve Kanban'a göre bu anlamda daha fazla sayıda kural tanımlayan bir yöntem bakıldığında. I B M tarafından geliştirilmiş olan ya da I B M tarafından desteklenen diyelim, daha önceden Rational isimli bir e, firmanın aslında ortaya çıkarttığı Rational Unified Process isimli bir başka yöntemden söz etmek mümkündür. Rational Unified Process dediğimiz yöntemin içerisinde yüz yirminin üzerinde tanımlı rol, eser, doküman, toplantı gibi şeyler olduğunu görüyoruz. Rational Unified Process bu anlamda çok daha kuralcı bir yöntemdir. İçerisinde çok fazla sayıda şey vardır. Sizin takımınızın buna bakıp bunlardan hangileri bizim için anlamlıdır diye bir e, elekten geçirip bunları uygulamaya koymanız gerekir. Bu taraf ise Agile'in genel prensiplerinden bir tanesinin less is more, yani az çoktur olduğunu söylemiştik önceki videolarımızda. Less is more prensibinden de hareketle buradaki yöntemlerin tariflediği ya da zorunlu tuttuğu kural sayısının çok daha az olduğunu söyleyebiliriz. Hangi yöntemi seçerseniz seçin, önemli olan takımların veya organizasyonların belirlediği yöntemi bir başlangıç noktası olarak görmeleridir. Bu yöntemi de Çevik Manifesto'nun tanımladığı değer ve ilkelere bağlı kalarak kendisi için etkili olanı anlamak üzere sürekli denemeler yaparak bulması esastır. Bu yöntemlerin her biri organizasyonlarda çeşitli takımlar tarafından geliştirilmiş, dünyanın farklı farklı organizasyonlarında çeşitli bireylerin, çeşitli takımların geliştirdiği fikirlerden ibarettir ve çoğu da o organizasyondaki problemlerin çözümüne yardımcı olmuş olan yöntemlerdir. Her organizasyon bildiğiniz gibi benzersizdir.
Bir organizasyon için mükemmel sonuçlar üreten yöntem başka organizasyonda bir faciaya dönüşebilir. Bu noktada faydacı olan bir takım farklı yöntemlerin tanımladığı uygulama, rol, eser, doküman, kural, politika ve araçları öğrenip bunları kendi problemlerini çözmeye yardımcı olacak şekilde kullanmayı ve yeri geldiğinde de değiştirmeyi bilmelidir. Örneğin Extreme Programming dediğimiz yöntemin içerisinde yer alan Pair Programming, yani eşli programlama mantığını siz yazılım dışı bir takımda da aslında alıp eşli çalışma, pair working şeklinde uygulayabilirsiniz. Pair Programming'in sağladığı en büyük faydalardan bir tanesi yazılım takımlarında bilginin daha homojen bir şekilde takım üyeleri arasında dağılmasına katkı sağlamasıdır. Eğer sizin takımınızda bilgi siloları oluşmuş durumdaysa bu bilgi silolarını dağıtmak üzere Extreme Programming'in önermiş olduğu bu Pair Programming, eşli çalışma mantığını Extreme Programming'den ödünç alarak kendi dünyanız içerisinde kullanabilirsiniz. Bu anlamda yöntemlerin içerdiği pratikleri bilmek ve elinizdeki probleme bunları adapte edebilmek, çevik yöntemleri efektif bir şekilde kullanma noktasında en önemli becerilerden bir tanesidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.